Günaydın. Mutlu sabahlar, mutlu haftalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum her birinize. İyi günler, iyi bir hafta geçsin her birimiz için inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Bugün, bugün bu stüdyoda gerçekten önemli bir buluşma yapacağız. Daha evvel papağan da bulduk biliyorsunuz ama papağancığımız bizim iki sokak öteye gitmişti. Ee, onu o zaman bulmuştuk. Şimdi tabii bu Balıkesir'de bulundu. Bu gezenti bir kuş.
Evet.
Gezenti bir maviş. Ayşe teyze heyecanlı mısın?
Çok,
Ay çok heyecanlıyım, çok. Allah'ım yarabbim.
Nasıl geçirdin geceyi?
Bir de bir çok güzel geçirdim gene de Allah razı olsun ama bugün çok heyecanlıyım.
çok heyecanlıyız.
Heyecanlı mısın?
Bugün heyecanlıyız gerçekten.
Çok. Bir de beni tanımazsa diye korkuyorum.
Tanır canım.
Konuşmazsa diye korkuyorum. Bir de küsme huyu var ya, küsüverir belli.
<laughs> Ya bu küsme huyu çok tatlı ya. Ya hem gezenti hem küsme huyu var.
Ay.
Var, her şey var.
Bak neler yaşadı neler.
Aynen. Bize de yaşattı.
Hı?
Küser, ha.
Bize de yaşattı,
Size de
O kendi
öyle
yaşattı.
suçunu bilmez de beni kaçırdım mı, kovaladım mı sanacak gari, kim bilir neler düşünüyor.
getirdi.
Sen onun gönlünü alırsın.
Alırım,
İnşallah
Ha?
alırım onu da.
alacağız.
Şimdi Ayşe teyze gerçekten tüm Türkiye'nin sempatisini kazandı.
Da.
Hafta sonu beni arayan herkes Maviş'i soruyordu. Geldi mi, konuştu mu, Ayşe dedi mi?
Evet.
Bu arada Ayşe teyze de e, biliyorsunuz adaklar adamıştı. Aslında geriye döndüğünde yapacak adaklarını falan ama Eyüp Sultan'a gitti duaya.
Evet, evet.
Aa ne güzel.
Gittik.
E, sağ salim Maviş'ine kavuşabilmek için.
Evet.
Allah kabul etsin.
Orada da herkes sizi tanıyor baktım Ayşe teyze.
Aynen. <laughs> Çok tanıdı herkes.
Herkes tanıdı sorma. Anisa tanıdı beni, İzmir, İstanbul.
İstanbul herkes tanıdı seni.
Herkes tanıdı beni.
Artık çok ünlüsün.
Ay, kuşu kaybolan teyze.
Aynen.
Bulundu mu kuşun teyze?
Ayşe teyze diyorlar.
Elimi öpenler.
Hep elini öptüler çoluk çocuk sağ olsun
Allah razı olsun.
Vallahi benim çevremde herkes de e, bu kuşu alma derdine düştü.
herkes.
Nerede satılıyor? Ben de alayım. Galiba birçok kişiye de e, kuş sahibi yapacaksın Ayşe teyzeciğim.
Kuşu yapacağız.
Böyle bu
İnşallah herkes alsın
İnşallah.
sevginle.
yani.
İnşallah herkes alsın. Çok tatlı
Şimdi bir
Çok tanı.
bir hayvan.
izleyelim istersen. Aslında şimdi onun sonunda e, hem senin Eyüp Sultan'da yaşadıkların var, hem de sonunu bir dikkatlice bir izleyelim.
Evet. Evet.
Evladı gibi gördüğü biricik muhabbet kuşu Maviş'i Müge Anlı sayesinde buldu Ayşe Kaygısız. Geriye bir tek kavuşmaları kalıyordu.
Ayşe dedi.
Ayşe demedi
Dedi mi?
Ayşim dedi.
mi?
Ayşe dedi Ayşe.
Ayşim gibi bir şey söyledi.
Ay yavrum,
Ayşe dedi.
Ay bir dakika işte dedi Ayşe dedi.
yavrum dedi önce. Ay der der Ayşe der o benim ama
Evet evet dedi.
Allah razı
sen
Bir şeyler
olsun.
benim.
söylemiş.
Evet, Fatoş.
Bizim kuş.
Ay
Bizim kuş.
Ne dedi?
gelinimin adını da
Fatoş.
Fatoş mu dedi?
söyledi.
Aa iyi o zaman, çok sevindim.
Mavişim sensin sen. Çok teşekkür ederim.
Ay hadi Ayşe teyzeciğim gözün aydın.
Ay inşallah o diyoruz biz de.
Annene de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Mavişi için Manisa'dan çıkıp gelen Ayşe Kaygısız büyük bir sabırsızlık içindeydi. Can dostuna kavuşacağı anı bekliyordu. Heyecanı dinsin, zaman da çabuk geçsin diye birlikte gezmeye çıktık.
Eyüp Sultan'a geldim dua etmeye. İnşallah ben kuşumla dönerim. Kuşsuz dönmek istemiyorum. Müge Hanım'a çok teşekkür ederim. Bütün ekibine. Ah mavişim geldi mi çok merak ediyorum. Çok. İnşallah tanır beni de.
Mavişine kavuşmanın mutluluğunu yaşayan Ayşe Kaygısız'la Eyüp Sultan Camii'ndeydik. Aklında ve dilinde Mavişi vardı. Dualarında ise Mavişi ile mutluluğunun mimarı.
Maviş'in en çok ne söylemesini özlediniz?
Ben Ayşe, Ayşe, Ayşem.
Ayşe.
Cici kuşum derim, cici kuş yavrum der. Eğer yatıyorsam yavaş yavaş böyle gelir balerin gibi.
Benim çocuğumdu o.
Ayşe, Ayşe, yavaş yavaş Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Çocuğuydu annemin.
Mavişim benim Ayşem Ayşem demesini bekliyorum. Ama beni tanımasını bekliyorum. Acaba unuttu mu diye üzülüyorum. İnşallah unutmamıştır, hatırlar beni görünce. İnşallah Müge Hanım sayesinde bulunacak inşallah. Bu olmasa zaten bulunmazdı. İnşallah onun sayesinde bulunacak ya Rabbi.
Yarın kavuşalım.
Çok yarın kavuştursun Allah'ım. O kadar hisli ve çok akıllı bir hayvan.
Müge Anlı ve ekibine, sizlere, hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Gerçek bir hayvanseverdi doksan yaşındaki Ayşe Kaygısız. Mavişi için kedileri besledi, onlarla bir bir konuştu.
Mavişimin hayrına ben kedilere, kuşlara besleyeceğim. Bugün onun için geldim. Sakın ham demeyin mavişime.
Ama sen ham yapmayacaksın Maviş'e değil mi?
Ham yapma. İnşallah mavişime kavuşurum. Eli dolu evime giderim inşallah yavrum.
Ayşe Hanım'ın derdine de mutluluğuna da ortak olan pek çok kişi vardı.
Ha.
Allah sağlık huzur versin.
İnşallah.
İnşallah sen görüyor.
Öyle mi? Memnun oldum ay yavrum.
Haydi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Mutlu oldum, teyze de mutlu olduğu için. Ay kıyamam ya. Hepimiz sevindik. O sevindi diye biz de mutlu olduk.
Ha, sağ ol yavrum.
Uzaktan gelen evladı için hazırlık yapan bir anne misali Ayşe Kaygısız da hazırlık telaşındaydı.
Kedilere besledik, güvercinlere besledim. Şimdi de mavişime yem almaya geldim buralara. Bir an önce gelsin inşallah kavuşayım. Bir de onu besleyeyim. Çok istiyorum.
Her şeyim hazır. Bir tek mavişime kavuşmam kaldı.
Sırada Maviş'i Ayşe Kaygısız'la buluşturmak vardı. Bunun için ekibimiz yola çıkacaktı. Ayşe Kaygısız Maviş'i için bizi uğurladı.
Hadi güle güle gidin yavrum, hayırlı yolculuklar. Mavişimi alın da gelin. Sizi bekliyorum burada ben. O aileye çok çok selamlar söyleyin. Haklarını helal etsinler inşallah. Görüşürüz.
Su gibi gidip gelelim diye ardımızdan su döktü, dualarla bizi yolculadı. Kavuşma anı yaklaşıyordu. Maviş'in sağ salim yuvasına Ayşe Hanım'a dönebilmesi için hayvansever izleyicimiz Pervin Bölükbaşı'dan bir jest geldi.
Müge Anlı'nın programını izliyorum. Maviş'i gördüm orada. Hemen ona e, yedekte olan bir tane kafesim vardı. Maviş'e hediye etmek istedim. Sizlere ulaştım. Ayşe teyze güle güle kullansın.
Maviş artık yola çıkmaya hazırdı. on yedi günlük hasretin bitmesine ramak kalmıştı.
Maviş'i on yedi gün bakıldığı evden teslim aldık. Şimdi sahibine yani Ayşe teyzeye götürme vakti ve artık Altınoluk'a veda ediyor.
Maviş Balıkesir Altınoluk'tan yola çıktı, bizse İstanbul'dan. Ayşe Kaygısız'ın göz bebeği Maviş'ini Çanakkale'den teslim aldık.
Merhaba, İstanbul'dan Maviş'i almaya geldik.
Biz de onu size teslim edeceğiz. Ayşe teyzeye sağ salim ulaşsın.
Neler dedi Maviş?
Cici kuş, güzel kuş, maviş kuş. Sonra Fatoş hoş geldin deyince zaten e, olay orada bitti. E, Ayşe teyzenin de tam tespiti doğru kızıyla birlikte. Fatoş hoş geldin kelimesi anahtar kelime oldu.
Emanetimizi bize teslim ettiniz. Biz de e, ailesiyle kavuşturacağız Maviş'i.
Evet, tüm duyarlı e, izleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Maviş'i ailesiyle kavuşturacağız.
Maviş'in kaçak serüveni sonlanmıştı. Ait olduğu yere Ayşe Hanım'ın yanına dönme vaktiydi artık.
Ay, geze geze doymadı.
Sesi güzel.
Doymadı aynen.
Kendi güzel.
Tam yani göçebe kuşlar gibi oradan oraya gezdi vallahi.
Evliya Çelebi diyor annem.
He?
Annem evli Çelebi oldu galiba.
Evliya Çelebi.
Vallahi gezdi yani. Ben Vedat Bey'e de bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ee, A Haber muhabirine.
Çok teşekkür ederiz.
Onlar Çanakkale'den Balıkesir'e geçtiler.
Aynen.
Sonra Balıkesir'den Çanakkale, biz de burada çıktık.
Allah razı olsun.
Aldık. Peki. Ayşe teyzeciğim.
Efendim.
Mavişini
Efendim.
Gör.
getirmeye gidiyorum.
Gelecek mi kapıya?
Ay gelecek mi buraya diyor.
Ay, ay yavrum benim.
Şu an şu nereden çıkayım? Şuradan çıkayım.
Bak gel bak. Ne düş.
Bilmiyorum.
Ayşe teyzem, herkes Maviş'i de tanıdı.
Aynen aynen.
Allah razı olsun yani. Dillere destan olduk.
Çok heyecanlıyız bugün.
Ay Allah'ım.
Hepimiz öyleyiz.
Vallahi.
Sessiz olalım, korkmasın. Nerenerim?
Anne geliyor.
Geliyor mu?
Hmm.
Ay.
Kalk Meloş.
Bu bir dilli.
Anne şey yap. Korkmasın diye şey yapıyorum. Maviş.
Buyurun.
A maviş.
Ay.
Siz konuşun, biz alkışlamayalım diye.
Maviş. Cici
Ama alttan
Maviş.
kuş.
tutun ha.
Maviş.
Maviş.
Gel.
Neredesin annem?
Gel şuraya koyayım gel.
İşte Ayşe teyzemle
Gönder.
Anne gel.
Maviş'in kavuşması.
Gel.
Çok teşekkür ederim.
Anne. Anne sen bir konuş.
Allah razı olsun.
Maviş.
Bundan,
Sen konuş bakalım Ayşe teyze.
Gel anneciğim. Gel anneciğim.
bundan büyük mutluluk olmaz.
Maviş. Ayşe geldi bak Ayşe.
Maviş. Dur ben.
Ayşe.
Maviş. Maviş hoş geldin annem. Neredeydin yavrum sen? Ha? Civcivim benim. Cici kuşum benim. Karabiber gözlü çocuğum benim. Neredeydin annem? Ayşe. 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 Hoş geldin Ayşe. Ayşe. Hoş geldin.
Maviş hoş geldin.
Maviş. Maviş. Maviş hoş geldin annem.
Ayşe teyzeciğim, Melih Hanımcığım, ben sizin iç, isterseniz içinizi şöyle rahatlatayım.
Çocuğum.
Aynen.
Heh.
Ee, bu çocuk çok konuşuyor. Şimdi böyle tedirgin oluyor.
Evet.
Bakın biz hafta sonu onu çektik. Ayşe teyze bakın dinleyin.
Öyle mi?
Yani bu sizin mavişiniz. İçinizde hiçbir endişe kalmasın.
Şey kalmasın.
Bakın.
Tamam.
Başka videolarımız da var.
Ayşe.
Ahmet Çimero'nun, yani bu sizin kuşunuz yani.
Aynen.
Biz şöyle, evet Ayşe diyor.
Annem gibi diyor zaten değil mi?
Evet. Ayşe diyor canım, kaç tane kuş Ayşe diyecek.
Aynen.
Ben.
Maviş.
Aynen Ayşe.
Ayşe diye aynen evet.
Gerçekten bu.
Ayşe, Ayşe, Ayşe diyor ya.
Bu. Şu an aynen aynen
Ayşe.
<laughs>
Ayşem işte en çok onu istedik
Ayşem benim Ayşe.
En son dedik ki bana bak Ayşe de
ya.
Ayşe.
dedik yani, yoksa.
Mela benlerine görüyorsun değil mi?
Hı hı, aynen anne işte burada kenarda bak.
Kalacaksın kaldın.
Bak burada anne sağda.
Maviş.
Yok Ayşe teyzeciğim senin kuşun Ayşe diyor.
Maviş hoş geldin.
Bak sen orada dinlemiyorsun, bak duymuyorsun herhalde. Diyor
Bak.
Duyuyorum Ayşe Ayşe dediğini.
sizin dedikleriniz. Bak dört tane videomuz var. Diğerini de ver Ahmetciğim.
Duyuyorum.
Bayağı konuşuyor.
Evet. Ay. Ay yavrum.
Ay benim, benim telefonum e, Maviş'in videolarıyla dolu.
Aynı.
Bizimkiler ciyaklıyor. Ayşe dedi atıyorlar, tamam mı?
Evet.
Sonra civcivim diyor.
Civcivim. Cici kuş.
Civcivim der. Heh.
Cici kuş diyor.
Cici kuş
Aynen.
Maviş diyor.
diyor.
Bak konuşuyor bak.
Civcivim.
Maviş, ne yapıyorsun annem? Cici kuş. Dedi mi?
Civcivim benim,
Meluş hoş geldin diyor.
E, tamam o zaman.
yavrum benim.
Benim adımı da söyledi
Yavrum benim.
Meluş hoş geldin.
yani. Ya Meluş diyor, Be, Meluş da diyor, Beduş da diyor.
Artık biz o kadarını ayırt edemiyoruz. Meluş mu Beluş mu ama.
Aynen.
Geliyor.
Meluş hoş geldin, Şenur hoş geldin.
Şenur. Şenur hoş geldin.
Cici anne hoş geldin.
Cici anne hoş geldin.
Eloisam de.
Hamdi.
Ayşe teyze nasıl küsmü, küsmüş mü?
Küsmüş biraz.
Küsmüş biraz küsmüş. Yavrum benim. Maviş. Neredesin annem sen? Hani neredesin çocuğum? Nereye gittin annem? Maviş. Cici kuşum.
Nereleri gezmiş bir sor bakalım.
Civcivim benim, yavrum benim, yavrum.
Eloisam de.
Karabiber gözlüm. Elois ham dedi sana değil mi annem? Nerede Elois? Ha, Elois seni gebertirim ben. Elois. Nerede annem?
Şimdi
Düşünüyor şimdi bu. Maviş. Ayşe hoş geldin de annem. Ayşe, Ayşe. Ay ne de güzel evlerin var senin böyle.
çok teşekkür ederiz.
He? Ay kim verdiyse <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs> Sarayı, sarayı var. Gel, gel Maviş.
Sarayları var çocuğumun benim. Sen ne yaramaz çocuğum benim.
Maviş. Neredesin annem sen?
Civciv, cici kuş.
Ay aynı aynı.
Civcivim benim de diyor.
O o.
Oh, bak aynı şey yapar.
Aynı bak gurur gurur yapıyor.
Gart deme annem. Ayşe korkuyor çocuğum. Sen babam oldun annem. He? Abim oldun çocuğum sen. Ninelere gart denmez annem. Hepsini hatırladım bak konuştuklarımızın ama bir türlü konuşuyor ama çok iç şey yapmıyor.
Ninelere gak denmez diyor.
Maviş, Maviş, gel. Gel anneye. Gel çocuğum neneye.
Ay canım benim ya.
Maviş, gel annem, gel.
Yanına
Maviş.
Biraz şey yaptı
indi.
Gel çocuğum bak nasıl ısırıyor.
herhalde. Hani
Ahmet ikisini çeker
Meluş nasıl ısırıyor bak.
ha bak aynı
misin? Ay yanına
Bak nasıl
aynı.
indi.
ısırıyor ha seni seni.
Gel Maviş.
Maviş hadi gel. Hadi gel.
Gel anneciğim.
Bak nasıl ısırıyor Mela parmağımı.
Maviş.
Heh. Maviş. Mama yedin mi annem? Tok mu senin karnın?
Çok obur çok maşallah.
Ha, bak nasıl ısırıyor. Ay Mela nasıl ısırıyor.
Evde de böyle. Isırıyor, gene aynı ısırıyor.
Aynısın. Aynı aynısın sen.
Çok ısırır, kopartır, kızarız yani hani ısırdı mı da.
Ay koparıyor parmağımı. Seni yaramaz seni.
Bak şimdi konuşacak.
Maviş.
Ay.
Gel anneciğim.
Ay.
Evde de böyle aynısı şeyi salıncağı aynı.
Çok sallanırdı.
Şimdi bu muhabbet kuşu mu?
Maviş.
Evet.
Ama muhabbet kuşları vardı çocukken hiç bizim konuşmuyordu.
Dişi olanı çok bir, birkaç kelime söylüyormuş.
Şenur. Şenur hoş geldin. Şenur.
Erkek olanı mı konuşuyor?
Ama erkek olanlar seksen kelimeye kadar alan ıı, şeyleri var.
Ya.
Şennur hoş geldin.
Bizimki de bayağı erkek zaten.
Şennur. Şennur hoş geldin.
Her şekilde annem de çok ilgilenince, hani sürekli konuşunca bayağı kelimelerimiz,
Cici anne hoş geldin. Cici
Benim bildiğim iki tane
haznemiz
anne hoş geldin.
olurdu onlar kafeste. Böyle öpüşmelerini falan seyrederdi insanlar. Yani adı üzerine
Meloş hoş geldin.
Evet.
muhabbet kuşu diye.
Betuş hoş geldin. Elois. Elois Hamdi. Elois. Elois Ham diyecek sana, bak nasıl sırtına döndü, arkası gene bak.
Belki küstü, bilmiyorum.
Konuşmuyor gari. Arkasına döndü mü konuşturamazsın.
Ama bizim kuş diye düşünüyorum.
Bizim kuş benim
Artık
Aynısı yani.
benim.
daha
Artık
Benim
düşünmeyin kaç tane
aynen.
aynı bak.
mavi kuş
Isırmaları,
Aynen.
Balıkesir'de bulunacak Ayşe
etmeleri.
Aynı tarihlerde her
diyecek.
Ha.
şeyiyle. Yok yok bizim kuş.
Bak aynı üstünün mavisi, altı alnının
Zaten annenizin
Altının açık rengi.
mavisi.
sesiyle konuşuyor.
Ay çilli kanatları.
Bu çok önemli bir kriter aslında.
Evet.
Konuştuğu zaman anneniz konuşuyor
Ama siz şey yapmadınız.
Mavi.
Değil mi?
zannediyoruz.
Aynen.
Evet.
Hayır bak dört tane bandımız vardı.
Biz de öyle. Ya ben heyecandan şey yapıyorum böyle.
Ahmet versene hep aynısını verme. Bak dört tane bant gelmedi mi sana? Ahmetciğim ver birinci bandı. Bak şuradan bir izleyin Melih Hanım.
Aynen.
Bak bu birinci bant.
Ay ay. Ay. Ay.
Ayşem. Aynen aynen. Bizim
Aynı aynı benim kuşum bu. Ama bak küstü ninesine küstü. Bak aynısı yani. Benim kuşum. Ay yavrum benim.
garp yaptı bak.
Bak.
Baksana nasıl.
Bak öpücük veriyor.
Bak.
Aşk bu diyor.
Ay.
Kuzum benim kuzum diyor.
Benim kuzum.
Civcivim de diyor.